Hüzeyfe bin Yemen'den rivayet ediliyor. Bir gece diyor Efendimizin arkasında namaz kıldım. Peygamber Efendimiz, ama şöyle anlatayım size. Efendimiz gece namazına durmuş. Hüzeyfe bin Yemen de diyor ki ben diyor Efendimizin arkasında ona uyuyor Efendimiz'e. Gece namazı kılarken Peygamber Efendimiz normalde kendi kılıyor. O da Efendimiz'e uyuyun namaz kılın diyor Efendimiz'e. Tabi biraz daha hafif Efendimizin sesini de duyuyor. Efendimiz diyor Bakara suresini okudu. Tabi Peygamber Efendimiz tek kıldığı zaman istediği kadar uzatıyor. Normalde cemaati kıldırsa bu kadar uzun kıldırmaz. Kılmaz namazı. Bakara suresinin tamamını. Bakın Bakara suresi neredeyse iki, iki cüzü geçiyor. iki buçuk cüze geliyor. Daha sonra diyor ben Bakara suresine başlayınca yüz ayet okur dedim. Rüküye gider dedim. Efendimiz rüküye gitmedi. Devam etti. Bakara suresini bitirdi. Sonra diyor Nisa suresine başladı. Nisa suresini de bitirdi. Ben dedim tekrar rüküye gider dedim. Gitmedi. Devam etti okumaya. Ondan sonra diyor Ali İmran suresine başladı Peygamber Efendimiz ve Ali İmran suresini bitiriyor. Bakara suresi, Ali İmran suresi, Nisa suresi değerli kardeşler. Neredeyse beş buçuk cüz, altı cüze yakın bir cüz ve bunları da diyor her tesbihatta Allah'a sığınıyor. Böyle manasını düşünerek, Allah'a yönelerek için için çok güzel bir namaz. Neredeyse sadece bir rekat iki buçuk üç saat sürüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hüzeyfe bin Yemen diyor ki ben neredeyse diyor namazı terk edecektim. Yani dayanamadım diyor, namazı terk edecektim ama diyor utandım, Efendimiz'i o şekilde bırakmak istemedim diyor. Efendimiz'e namaz kılmaya devam ettim ve Efendimiz bu şekilde namazını bitirdi. Bu neyi gösteriyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nasıl gayretli olduğunu, ibadete nasıl düşkün olduğunu, bizlere nasıl namaz kıldığını, kendi başına namaz kıldığında, gece namazı kıldığında nasıl Efendimizin gayretli olduğunu bizlere gösteriyor değerli kardeşim.